Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber alışverişimi göstereceğim. mister Pound'a gittim arkadaşlar. Normalde Türkiye'de bulamayacağım şeyleri ya burası da bir nevi yurt dışı sayılacağı için buradan aldım. Şöyle mister Pound'dan çok güzel şeyler aldım arkadaşlar. Hem bakım ürünleri hem de makyaj malzemeleri aldım. Hemen başlıyorum. Neler aldım? Bu arada arkadaşlar mister Pound'da tek yani her ürün elli T L. Yani ne görürseniz hepsi elli T L. Bana da bu sürpriz oldu açıkçası, bilmiyordum. Gerçekten güzel. Şimdi ilk başta aldığım şeyi göstereyim şöyle. Bir dakika. Bayağı maske aldım arkadaşlar. Şöyle bir maske aldım. Çok tatlı değil mi? Çok sevdim gerçekten. Aşırı güzel. dört tane falan aldım bundan. Ben bunu azar azar kullanırım bu arada videolarda. Çok fazla kullanmam. Zaten tek kullanımlık falan da yazmıyor. Çin malıymış galiba ama e, Face Facts markasının maskesi. Vegan bir maske arkadaşlar. Aşırı merak ediyorum. Blueberry içeriği herhalde. Aynen, Blueberry Clay maske. T R kullanımını yazmamışlar. Yani bütün ülkelerim var ama T R yok. Olsun ama on dakika galiba yüzünüze sürdükten sonra bekletiyorsunuz. one minute yazmışlar. Pardon, ten minute yazmışlar. on dakika suratımızda bekletiyoruz. <laughs> Yabancı bir marka arkadaşlar. Böyle bir maske aldım ilk başta. Başka neler aldım? Aşırı güzel şeyler aldım aslında arkadaşlar. Ee, böyle yirmili şeyler aldım. Bantlar aldım. yirmili bu. Bunda herhalde T R yazmıyor. Aynen. Bu da yabancı bir marka olduğu için. Yani çoğu yabancı arkadaşlar. Made in China yazıyor. Ben bir diğer ürünümüze geçiyorum. Benim rolonlarım azaldığı için böyle rolon aldım arkadaşlar. elli T L her şey. Yani her şey gördüğün, gördüğünüz her şey elli T L. İki tane böyle rolon aldım. Hemen göstereyim. Bir bunu aldım. Bir de bunu aldım elli T L'ye. İki tane plastik kabı zaten. Bu şekilde arkadaşlar. Burada da T R yok. E, Made in İrlanda markası büyük ihtimalle, aynen. Güzel yani arkadaşlar. <laughs> Beğendim. Hemen bir diğerini göstereyim.
Ben fondöten aldım arkadaşlar. Fondötenimi hemen size gösteriyorum. Şöyle markası Teknik Luminar Glow diye bir fondöten ihtiyacım vardı. İyi ki aldım diyorum gerçekten. Hangi ülke olduğu yazmıyor arkadaşlar. Ha, yazıyor. Made in China yazıyor. Teknik diye bir marka. Bu da elli T L arkadaşlar. Şaşırdım elli T L olmasına. Ama bu da ucuz yani. Gördüğünüz üzere. Ucuz aldım. Fondötene ihtiyacım vardı ayrıca. Bu hem aslında hem highlighter hem de fondöten arkadaşlar. Hemen size deneyip göstereyim. Şöyle. Şöyle hafif elime sıktım. Şu şekilde görüyorsunuzdur. Hemen deniyorum. Bir de açık renkli aldım. Açık ten renginde olduğum için şöyle çok güzel gözüküyor. Bembeyaz gözüküyor şu an burası. Gerçekten bana da yakışacağını düşünüyorum arkadaşlar. Çok güzel. Hem de açık tenli. Kapalı tenleri daha fazla vardı ama açık tenli bu vardı. Bunu aldım o yüzden. <clears throat> Daha sonra arkadaşlar şöyle tırnak süsleri aldım. Aşırı beğeneceksiniz. Ben göstereyim şöyle. Şöyle yakından göstereyim hem size. Yani aşırı güzel arkadaşlar. Görebileceğim en güzel tırnak süsünü aldım buradan. Bunda yine ülke markası yazmıyor ama büyük ihtimalle Çin malı. Ama gerçekten aşırı beğendim yani. Merak ediyorum arkadaşlar, tırnak süsü baksanıza. Şöyle bunlar gelmemiş, sonradan gelmeye başlamış bu arada. Şöyle göstereyim. İçinde çok güzel şeyler var. Böyle üçgen var, kalp var, kare var. Çok güzel. Ben çok severim. Yani aşırı severim böyle şeyleri. Beni tanı-, tanıyan bilir yani. Sonra arkadaşlar şöyle bir gözaltı pedi aldım. İçinde dört tane varmış. Ben iki tane sanıyordum ama dört taneymiş. Böyle bir gözaltı pedi. Çok farklı bir şey ve bakayım hemen. Made in China. Yine Çin malı arkadaşlar. Ve T R, gördüğüm kadarıyla T R yazmamışlar. Olsun. Böyle bir gözaltı pedleri aldım. Hmm. Hemen size göstereyim. Büyük ihtimalle bu da yirmi yirmi beş dakika diyor. İngilizce biliyorum yani. yirmi yirmi beş dakika diyor. dört tane var içinde arkadaşlar. Çok güzel. Aşırı beğendim ben. Baksanıza şu şekilde. Ve parlak yani göz pedleri. dört taneymiş içinde de. Gerçekten güzel. <laughs> Beğendim arkadaşlar. Böyle gözaltı pedleri aldım. Daha sonrasında böyle yüz maskesi aldım. Bunda iki adet var arkadaşlar ve yirmi dakika suratınızda bekleyecek. Yine T R list, T R yazmamışlar ama tabii ki yirmi minut yazıyor. Yani yirmi dakika yazıyor arkadaşlar. İki tane maske var içinde. Hemen size göstereyim maskeleri.
Ayrı ayrı maske alacaktım. Sonra vazgeçtim. Böyle iki tane var içinde. Bunları kullanırım arkadaşlar. Aşırı güzel. Videolarımda da göreceksiniz zaten. Severek kullanacağım. Gerçekten çok beğendim. Bunların ikisi aynı marka. Birisi göz için, birisi yüz için maske. Daha sonrasında arkadaşlar şöyle <laughs> yine böyle <laughs> maskeler aldım. Aşırı tatlı. Gerçekten Made in P R C yazıyor. Bu da ballı honey. Honey jelly mask diyor. Honeyli yani ballı bir maske. Bunu da yavaş yavaş kullanırım. T R'lisi yine yazmıyor bunda da ama Face Facts markasının bir maskesi. Yine bu blueberry gibi. Aşırı güzel gerçekten. Çok güzel şeyler vardı zaten. Güzel olan her şeyi aldım arkadaşlar. Sonra yine maske aldım arkadaşlar. Bu sefer de Firming maske diyor. Bu turunculusunu da aldım. <laughs> Çok güzeller. Ve sonra yine maske aldım ben. Yine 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 yeni yeniden dört tane bundan almışım resmen. Pembe Shooting Rose Shooting Mask diyor. Böyle azar azar kullanacağım bunlardan yani. Başka ne aldık? Başka arkadaşlar Tayvan markası bir model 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 Son diye <laughs> bir marka. Ve ben sıfır dört pink rengini aldım. Bu markayı biliyor musunuz bilmiyorum. Aşırı güzel. Farklı şeylere zaafım var yani. Bu e, hangi ülkenin hemen söyleyeyim size. Made in Taiwan. Tayvan ülkesine aitmiş. Yani orada üretilmiş. Hemen bakıyorum. Böyle bir şey çıktı içinden arkadaşlar. Bir Lip Gong Glossy Lip Paint, Lip Brush ve Mixing Tray diyor. Karıştırma şeyi herhalde büyük ihtimalle. Çok beğendim. Gerçekten böyle bir kutusu var. Şöyle açıyorsunuz içini. İçinde size tek tek göstereyim. Böyle bir şey var arkadaşlar. Bu fırçası aşırı güzel gerçekten. Dudak fırçası büyük ihtimalle. Daha sonrasında şöyle bir tabak gibi bir şey var. Ve ruju var arkadaşlar. <laughs> Ben çok beğendim gerçekten. Böyle paket yapmaları bir de düşünceli bir hareket bence. Şöyle de ruju Models On Lip Gong rengi. Ben çok beğendim gerçekten. Rengine de hemen bakalım diyeceğim ama hemen zaten sıktığım için gelmiş biraz. Bunu buraya sıkacağım arkadaşlar. Buraya. Ve bununla dudağımı buraya sıktım. Hemen bakıyorum. Yani bu lip balm aşırı güzel bence. Rengi çok güzel. Çok beğendim. Yani bu renk sevdiğim bir renk yani. Ben aşırı beğendim. Bunu kutusuna geri koyayım bu arada. Dağılmasın çünkü e, koyacağım ve süreceğim için kutusuna koymam gerekiyor. Aşırı beğendim arkadaşlar. Yine birkaç ürün daha var. Hemen elimi hızlıca sileyim. Şöyle makyaj temizleme şeyimle.
Güzelce silelim. Burada arkadaşlar Girne'de gezdim. Vlog çekemedim. Çekemememin sebebi ilk defa Girne'ye gidiyorum. Yani bu yıl içinde hazırlık okuyorum biliyorsunuz. İlahiyat hazırlık okuyorum. Ailem burada yaşamıyor. Soruyorsunuz arkadaşlar. Buraya okumaya geldim. Yurtta kalıyorum ben. E, ilahiyat okuyorum hazırlık. İlk senem olduğu için ilk defa geliyorum. Otobüsle ilk defa geldim. Gittim yani Girne'ye arkadaşlar. Ve böyle bu tarz ürünler gördüm. Aşırı güzel. Flormar, Flormar, Flormar'ın, Missha'nın falan böyle şeylerini de gördüm. Mağazalarını da gördüm. Oralara da girecektim ama bütün ihtiyaçlarımı aldığım için girme gereksinimi duymadım. Ama çok güzel. Bir alana bir bedava falan var genelde ya da yüzde elli indirim falan vardı. Yani çok ucuza falan gelebilir öyle şeyler gerçekten. Bu şekilde aşırı tatlı duruyor gerçekten. Hemen kutusuna, pembiş kutusuna koyuyorum bunu. Ve bir sonraki ürünümüze geçelim arkadaşlar. Şöyle koyayım. Bir sonraki ürünümüzde bu markanın değil de yani aynı marka olarak gözüküyor arkadaşlar. Bu da e, far paleti aldım <laughs> ben. Yani durmadım. Zaten benim biliyorsunuz, biliyor musunuz bilmiyorum ama e, Maybelline New York'un Burgundy, Burgundy Bar far paletim vardı. Zaten burada hali hazırda far paletlerim var ama yine bir tane aldım böyle küçük. E, o çok böyle pü-, yani pürsümüştü arkadaşlar. Yapısı çok kötüydü. O yüzden onu iptal etmem gerekti. Bunu hiç açılmamış olandan aldım. Çünkü bütün eşyalar bir de açılmış çoğunluğu. Açılmamış olanlara daha çok hemen yönelip aldım. Böyle bir far paleti aldım arkadaşlar. Hemen sizin için çıkartıp göstereyim. Her şey elli T L. Burada gördüğünüz her şey elli T L bu arada mister Pound'da. Eğer Kıbrıs'a yolunuz düşerse mister Pound'a uğramanızı tavsiye ederim. Gerçekten güzel ürünler var. Ben bir tane gözlükle resim çekindim ve Instagram'a attım. Alacaktım ama bir sürü gözlüğüm olduğu için arkadaşlar almadım. O da aynı şekilde elli T L'ydi yani. Hemen size gösteriyorum böyle bir far paleti. Yani bence çok güzel arkadaşlar. Arkasında da renkleri var böyle. Made in P R C diyor. Şöyle açayım. Ye-, şey olduğu için, hiç açılmadığı için böyle tabii ki de koruma şeyi var. Renkleri bu şekilde arkadaşlar. Ben çok beğendim renkleri. Hemen elime de deniyorum size. Yani renklerini aşırı beğendim zaten. Çok güzel. Yani hepsini severek kullanacağım. Videolarımda da kullanacağım bu şekilde arkadaşlar. Bir de bu markayı deneyeyim diye düşündüm. Alışverişim bu şekilde arkadaşlar. Yani bunları aldım. Bu arada bol bol fırçalar da vardı. Böyle tırnak süsü de vardı. Eminim tırnak süsünü çok beğenmişsinizdir. Buradaki her şeyi beğendiniz ama bunu daha çok beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bayıla bayıla aldım yani bu tırnak süsünü. Açmadım da açıkçası. Sizinle beraber açalım şimdi. Tabii açabilirsem. Biraz zor açılıyor arkadaşlar. Şöyle.
Yavaş açmam gerekiyor. Galiba dökülüyor çünkü. <clears throat> Bunlar tırnak süsü arkadaşlar. Evet, aşırı güzel bu şekilde. Dökülmemesi için şöyle göstereyim. <clears throat> Bu şekilde ve çok güzel arkadaşlar. Çok hoşuma gitti gerçekten. Hemen açıyorum bunu da. Ben çok beğendim. Böyle de açılma kabı var. Yani tırnağınıza süs olarak kullanacaksınız. Ben aşırı beğendim. Çok hoşuma gitti gerçekten ve gelmiş dedi kadın. Niye kapanmıyor? Şöyle kapanacak galiba. Bir dakika. Bu şekilde arkadaşlar. Ben yani aşırı memnun kaldım ve beğendim. Tırnak süsleri de çok fazlaydı bu arada. Yani tavsiye ederim. Gelip bakmanızı tavsiye ediyorum. Ben kutusuna koyayım arkadaşlar. Bununla da alakalı bir video çekebilirim. Tırnak süsü yaptım. Bu şekilde alışverişim arkadaşlar. Ee, bu yeni fondötenimle videolarım gelecek elbette. Çünkü bu fondöteni aşırı beğendim. Hem highlighter etkisi yapıyor, hem de açık tenli olduğum için fondöten beni çok güzel göstereceğine eminim. Şuraya baksanıza, bembeyaz. Benim rengim gibi yani. Gerçekten çok memnun kaldım. O zaman arkadaşlar aldığım ürünler bunlar. Dediğim gibi her şey elli T L. elli T L'den hesap edebilirsiniz. Zaten fiyatları yazmıyor. Çok şaşırdım ilk başta, zaten girdiğimde fiyatların hiçbirisi yazmıyordu. Sonra sordum buradakilerin fiyatı ne kadar dedim. Almaya başladım. Sonra fiyatını sordum işte. Sonra dediler ki bana işte elli T L falan her şey. Ben böyle şaşırdım. Nasıl elli T L falan, orada sorguluyorum falan kendimi. Ama elli T L'ymiş arkadaşlar her şey bu şekilde. O zaman arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenip bildirimleri açıp güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.